Ekranları başında bizi izleyen sevgili seyirciler, şans merkezimizden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişimize hoş geldiniz. Bugün tarih 5 Ağustos Çarşamba, 2020 Çarşamba. Saatlerimiz ise şu anda tam olarak kontrol ediyorum, 21.31'i gösteriyor ve canlı olarak birazdan Çılgın Sayısal Loto çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Şans merkezimiz Dünya Piyango Birliği özel sertifikalı makinelerle donatılmış durumda ve yine Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına göre çekilişimizi gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda çekilişimiz noter huzurunda ve Milli Piyango İdaresi yetkilileri huzurunda gerçekleşiyor. Bu akşam bize eşlik eden isimleri sizlerle tanıştırmak istiyorum. Beşiktaş 26. Noterliği Başkatibi Sayın Sedat Göz, Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu ve Sisal Şans yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci bu akşam bize canlı yayında eşlik eden isimler. Hoş geldiniz. Sizlere şimdiden çok çok teşekkür ediyorum efendim. Evet, Milli Piyango oyunları yenilendi. Artık Çılgın Sayısal Loto da yenilendi. Biliyorsunuz ikramiye miktarları arttı. Böylece şansınız da arttı. Hemen yenilenen Çılgın Sayısal Loto'nun kurallarını size aktarmak istiyorum. 90 adet topumuz var. Birden 90'a kadar sıralanmış. Bu 90 adet topun içinden 6 tane top çekiyoruz. Öncelikle 6 çekilen topun 6'sını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz ki bu akşamki büyük ikramiye miktarı tam olarak 50.807.207 TL sevgili izleyenler. Artık yenilenen Çılgın Sayısal Loto'da bir yeni kategori daha var ki o da 5+1 kategorisi. Bunu gerçekleştirebilmek için 6 çekilen numaradan sonra bir tane de joker numara çekiyoruz ve böylece 5+1 kategorisini belirlemiş oluyoruz. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu son çektiğimiz bir numara hiçbir 6 numaranın, ilk çektiğimiz 6 numaranın yerine geçmiyor. Bu 5-6-1 kategorisinin ikramiye sahibini belirlemek için oluşturulmuş bir çekiliş. Eğer hazırsanız efendim, yenilenen Çılgın Sayısal Loto başlıyor. Evet, herkese bol şans diliyorum ve toplarımız şeffaf küremizin içinde yerini aldı. 90 adet topumuz bulunuyor dedik. Birden 90'a kadar sıralı. Ve ilk çekeceğimiz ve büyük ikramiyenin sahibini belirleyecek olan 6 sayıdan ilkini birazdan görüyor olacağız.
Ve ilk şanslı numaramız 83. Evet, saatler 21.33'ü gösterirken Çılgın Sayısal'ın ikinci şanslı topunu belirliyoruz. Sizler de ekranınızın sağ üst köşesinden itibaren çıkan tüm numaraları takip edebilirsiniz. Evet, ikinci numaramız 46. İlk şanslı numaramız 83'tü, ardından 46 geldi ve üçüncü şanslı numaramız için toplarımız karışmaya devam ediyor. Bu akşamın büyük ikramiyesi 50.807.207 TL. Ve üçüncü şanslı numaramız 59. Ve son 3 topumuzu çekeceğiz. Ardından da bir tane joker numara belirleyeceğiz. 83, 46 ve 59 şimdiye kadar çıkan şanslı numaralarımız oldu. Ve dördüncü şanslı numaramız 65 olarak diğer numaraların yanında yerini alıyor. Ve beşinci şanslı numarayı belirlemek üzere toplarımız yeniden karışıyor. Evet, Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun şekilde çekilişimizi gerçekleştiriyoruz. Beşinci şanslı numaramızsa 84 oluyor. Şimdiye kadar 83, 46, 59, 65 ve son olarak da 84 çıktı. Bunlar bu akşamki Çılgın Sayısal Loto'nun ilk 5 şanslı numarası oldular. Ve büyük ikramiye sahibini, yani tam 50.807.207 TL'nin sahibini belirleyen numara da çıktı. 56. Evet, ilk 6 numarayı çektik ve böylece bu akşamki büyük ikramiyenin sahibini belirleyen numaraları tamamlamış olduk. Şimdi 5+1 kategorimiz için, yeni eklenen kategorimiz için bir joker numara çekiyoruz. Yine bu kategorinin de oldukça yüksek ikramiye miktarları var ve joker numaramız da bu akşam 48 olarak belirleniyor. Evet.
Joker numaramızı da çektik ve şimdi çıkan tüm numaraları küçükten büyüğe doğru sizlerle yeniden paylaşmak istiyorum. 46, 56, 59, 65, 83, 84, 6 numaramızdı. Büyük ikramiye sahibini belirleyen numaralardı. 5+1 kategorisi için Joker numaramızsa 48 olarak çıktı bu akşam. Evet, biz bu akşam Çılgın Sayısal Loto'nun sonuna geldik. Hemen Çılgın Sayısal Loto'nun günlerini sizlere aktarmak istiyorum. Pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto'muz çekiliyor Şans Merkezimizde canlı olarak. Ama yarın saat 20'de Süper Loto çekilişimiz var ve yine bir büyük çekilişi daha hatırlatmak istiyorum ki 9 Ağustos 2020 Pazar günü Milli Piyango'nun yenilenen haliyle ilk Milli Piyango çekilişini de yine bu stüdyoda gerçekleştiriyor olacağız. Yarın görüşünceye dek şansınız bol olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.